Evet arkadaşlar, herkese yepyeni bir videodan günaydın. Hayırlı sabahlar. Bir de uzun bir aradan sonra tekrardan merhaba. 3 haftadır gelemiyordum buralara. Malum bizim final haftasıydı. Okulun sınavları falan derken işler bayağı bir birikti. Şimdi soğan yeri hazırlığı içindeyiz. Hala bir kazaya işlemimiz olacak. O büyük tarlada, yeni tutmuş olduğumuz tarlada birkaç bir şey değiştirdik. Bugün işte hepsini size anlatacağım, göstereceğim falan filan. Şimdi arkam boş. Römorku dün müsait bir yere bıraktım. Gübre almaya geldim dün akşam. Dün akşam otobüsten indim, direkt köye gittim. Ondan sonra işte römorku aldım, geldim. Şimdi tarım krediye gidiyoruz. Oradan gübrelerimizi alacağız. Sülfat alacağız. Bir de 20-20 alacağız NPK. Onları aldıktan sonra römorkumuzu köye bırakıp kazayını takacağız. Oradan da büyük tarlaya geçeceğiz. Bugün işte gelişme dolu. Şimdi işte dediğim gibi bugün gübrelerimizi alacağız. Kazayını takacağız. Yeni tarlaya gideceğiz. Şimdiki yeni tarlada birkaç plan değişikliği oldu. Onları da ben size yolda aktaracağım. Şimdi ben sizin buralarda canınızı sıkmayayım sabah sabah. Yolda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, römorku aldık. Şimdi sırada tarım kredide. Oradan gübrelerimizi yükleyip köye geçeceğiz inşallah. Şimdi şuradan girelim diyeceğim, alttan girelim. Evet arkadaşlar, gübrelerimizi aldık. Köye doğru yola çıktık. 30 torba 20-20, 20 çuvalda amonyum sülfat gübremizi aldık. Aa, bu kasisler de gerçekten adamın anasını ağlatıyor. Bu da frene bastıkça daha çok hızlanıyor. Şimdi arkadaşlar almış olduğumuz 30 torba dediğim gibi NPK gübresi aldık. NPK gübresi dediğimiz olay azot, fosfor ve potasyumdan oluşan bir karışım. 20 çuvalda sülfat aldık. Sülfatı ekim sırasında kullanacağız. Soğan ektiğimiz sırada. Şimdi sülfat dediğimiz olay bitkilerin büyümesini kolaylaştıran fosforun daha kolay alınmasını sağlıyor toprağa. Sülfat bu işe yarıyor. Ben hepsini teker teker size bir özet geçeyim.
Gelelim NPK 20-20 gübremize. Azot, fosfor ve potasyumdan oluşuyor. Azot dediğimiz olay bitkilerin ve toprağın suyu daha kolay almasını sağlar arkadaşlar. Azot bitkilerin daha çabuk olgunlaşmasını sağlar. Ayrıyetten hani mahsulün kalitesini yükseltir, tanelerin daha çabuk olgunlaşmasını sağlar, verimi yükseltir gibi çeşitli işlere yarıyor azot dediğimiz olay. Fosfor bitkilerin hani daha dayanıklılığını arttıran bir bitkilerin dayanıklılığını arttırır, hastalıklardan korur. Hani az önce demiş olduğum gibi sülfat gübresinde fosfor bitkilerin daha çabuk büyümesini sağlayan bir olay. Şöyle kapatayım şunu. Ondan sonra kaldı potasyum. Şimdi potasyumun içinde kükürt bulunuyor arkadaşlar. Kükürt dediğimiz olay toprağın pH'ini düşüren bir olay. pH'imiz yüksek olduğu zaman bitkilerin alması gereken besin elementlerini alamıyor. Potasyum da bu işe yarıyor. Hani bitkilerin alamadığı besin elementlerini almasını sağlıyor. pH'i düşürüyor. İçinde bulunan kükürt sayesinde tabi. Biraz fazla bilimsel saçma sapan konuştuk. Şimdi köye kaldı 2 kilometre. Köye geldikten sonra römorkumuzu garaja bırakıp kaz ayağını takıp devam. Çalışmıyor. Akü aktardığım halde hala çalışmıyor. Neyse biraz kendini doldursun. Arkadaşlar şurada yeni yaptırmış olduğumuz mazot tankı. Şöyle bir tonluk. Traktörümüzün deposunu doldurduk. Öbür motoru da çalıştırdık. Şimdi şöyle römorku garaja ittireceğiz. Ondan sonra şurada bir gaz ayağımız var. Gaz ayağını alıp doğru tarlaya. Yaklaşık tarlada bir 35-40 kilometre. 40 yoktur da 35 kilometre falan var. Römorkumuz gübre dolu. Onu da yarın atacağız. Peşine bir tırmık çekeceğiz. Rotavatör vuracağız. İşimiz biraz var. Üniversite beni bu yönde olumsuz etkiliyor. Umarım ileride faydasını görürüm. Malum Türkiye'de okuyoruz. Çocuk da çıkaramadı herhalde motoru ama çıkart dedim de. Ha gidiyor. Daha motor biraz soğuk, ısındı 3-4 dakikadır da. Dedim ben yine de gaz vermeden ağır ağır gitsin. Şimdi biz şu römorku sokalım garaja.
Evet arkadaşlar, şöyle tarlamıza çok az bir mesafemiz kaldı. Şimdi birkaç plan değişikliğimiz oldu. Videoda söylemiştim zaten, videonun birkaçında belki de. Tarlamız dikdörtgen bir tarla. Ben size şöyle bahsedeyim. Tarlamız dikdörtgen bir tarla. 100 dönüm tek parça. Şimdi biz girişten itibaren 70 dönüm patates karı aldık. 70 dönüm. Geri kalan 30 dönümde soğan olacaktı. Kışlık soğan. Ondan sonra patatesi bazı sebeplerden dolayı 40 dönümünü iptal ettik. Şimdi 40 dönümü de girişten itibaren iptal ettik. Hani dikdörtgen bir tarla düşünün. Tarlanın girişten itibaren 40 dönümünü iptal ettik. Tarlanın girişi soğan, ortası patates, en sonunda pancar olacaktı. Ondan sonra pancarı da iptal ettik. Şimdiki plan şöyle. Tarlanın girişi 40 dönüm soğan olacak. Tarlanın ortası patates, son tarafı pardon. Girişi 30 dönüm soğan, kalan 70 dönüm patates olacak. Ama her an tabi planlar değişebilir. Bir pancar ekimi söz konusuydu. Ondan sonra pancarı da iptal ettik. Şimdi bahsetmiş olduğum planı birazdan daha detaylı bir şekilde tarlada göreceksiniz. Belki burada anlatamadım. Saatlerimiz bir saat oldu yaklaşık. Hala yoldayız. Az bir vakit kaldı. Şöyle arkamızda yaylı kazaya 13'lü. En son patates karıklarını da çizerle bozmuştum zaten. Tarlamız yumuşak, gayet güzel tavanı aldı. O keseklerde hiçbir eser kalmadı demeyi çok isterdim. Ama patates karıklarını bozarken çizer alttan alttan çıkardı yine kesekleri. Rotavatör geçeceğiz, tırmık geçeceğiz. Kürün dediğimiz bir merdaneli bir tırmık var, onu da yapacağız. Yani burada biraz işimiz var. Ondan sonra Allah'ın izniyle soğanımızı ekeceğiz. Şimdi şöyle tarlaya geldik. Bakın arkadaşlar, ben size şöyle bir göstereyim. Tarlamız burası. Şimdi buradan girdiğimiz zaman tarla buradan itibaren, yani şu girişten itibaren tarlanın ortasına kadar, şuradan tarla böyle, buradan ileriye doğru 70 dönüm patates karaydı. Kalan 30 dönümü de soğandı. Ondan sonra işte planda değişiklikler oldu. Buradan itibaren, girişten itibaren 70 dönüm, 40 dönüm bozdum. Tarlanın ortasında 30 dönümlük patates karığı var. Hazır yer patates için. Tarla şu an en son bu şekilde. Şimdi kazayına biraz hızlı gitmemiz gerekiyor. Şamarlaya şamarlaya gideceğiz.
Bir de şurada yukarıda bir 10 dönümümüz var. Şimdi arkadaşlar 10 dönüm yer, biz burayı sürdüğümüzde 100 dönüm yeri sürdük. 10 dönüm yerde yağmurdan sonraya kaldı. Ondan dolayı orası bayağı bir kesekli oldu. Hani sürerken de çok zor sürüldü. Hele rotovatörü zaten vuramadım bile. Sanki rotovatör hakkında parçalanacak yani o derece çatır çatır makineyi parçalayacaktım aslında. Ondan dolayı işte zorlamadım. Rotovatörü vuramadık. Ondan sonra iki defa bir çizer geçtim üstünden. Hatta bir defa da burada geçtim. 3 defa çizer geçtim. Bayağı bir hemen hemen toparladı gibi. Ondan sonra buraya rotovatörle geldiğimiz zaman oraya bir daha gireceğiz. Artık elimizden geldiğince eritmeye çalışıyoruz. Şöyle karıkları hizalayarak çizer vurmuştum. Ok gibi görmüş olduğunuz gibi gitmişim. Böyle en sondan gireceğim. Evet arkadaşlar, şöyle görmüş olduğunuz gibi patates karıklı kısım burası. Şöyle bir 30 dönüm daha ileriye kadar gidiyor. Yani tarlayı kısa kısa gittik hep patates karığını alırken. Uzunlamasına gitmedik. Şimdi dediğim gibi girişten itibaren 70 dönüm buraya kadar aldık. Kaldı bir 30 dönüm orada çizerli duruyor hala. Oraya da karık almayacağız. Patates ekerken direkt çizerin üstüne ekmeği planlıyoruz şimdilik. Şimdilik durum bu şekilde. Şöyle patates karıklarımız burada. Çizerli kısmımız burası. Bozduğumuz yer. Evet arkadaşlar, şöyle 10 dönüm yeri vurmaktayım hala. Yani şu görmüş olduğunuz yerde hayal edemeyeceğiniz kesekli bir tarlaydı. Ön tekerin boyu kadar desem yalan dersiniz biliyorum ama gerçekten onun kadar vardı. Şöyle aşağıdaki 100 dönüm yeri şurası karşısı. Ne kadar gözüküyor kameraya? Aa, şöyle gözüküyor biraz. Şu 10 dönüm yeri şöyle hemen yüzünden bir şamarlıyoruz. Yüzünden hatta sonuna kadar saldım kazayağını. Motordaki sarsıntıdan belli zaten. Şöyle bir hal alıyor. Sen bekle az bir tur daha döneyim. Böyle bir yer böyle oluyor. Evet arkadaşlar, kazaya işlemimiz tam gaz devam ediyor. Evet şimdi nerede kaldık? En son soğan yeri hazırlığındaydık. Şimdi yukarıdaki tarla fazla kesekli demiştim ama burası da çizer vurduğumuz zaman kesekledi. Ama tabii ki de bunları rotovatör içinden geçecek. Şöyle yayımızla biri düşmüş fark etmeden. Kazayağımız kaçtı bizim ya? 13 herhalde bu ya da 11'li. 3, 6, 9, 12, 13'lü kazaya. Şöyle bir yaklaşık 20 dönüme yakın vurduk. Peki de beyaz gömlek gelmedik tarlaya. Şimdi bir toprak analizi yaptırmıştık. Bayağı olmuş, onu da videoda göstermiştim. Toprak analizimizin sonuçları çıktı. Onu da şuraya bir yere koyuyorum şu anda. Toprak analizimizin sonuçları çıktı. Toprağımız organik madde bakımından çok fakir çıktı. Yani organik madde sıfır. Onun için şimdi tarlayı biraz gübre olarak desteklememiz gerekiyor.
Ama şöyle bir ters giden bir olay var. Biz soğan ekerken ben ne demiştim? Toprağın pH'i 6,5 ila 7 arasında olması gerekiyordu. Bizim toprağımızın pH'i 7,5 çıktı. Yani asitik bir toprak çıktı. Onun için bize Leonard diye bir gübre önerdiler. Hani bu pH'i düşürüyormuş. Ama biz de potasyum atacağımız için, potasyumun içinde kükürt olduğu için o da pH'i düşürüyor. Yani bu şekilde gübrelerle pH oranını düşürmeye çalışacağız. Ondan sonra yani şu anda durum vaziyet böyle. Azotlu gübrelerle toprağı falan filan işte zenginleştirmeye çalışacağız. Biraz gübre olarak desteklememiz gerekiyor tarlayı. Hani daha önceden demek ki hiç organik madde olarak hani gübredir, şudur budur, cart curt yapılmamış. Hani bildiğiniz gibi anız yakmak da organik gübre, organik madde miktarını düşürüyor. Demek ki anızlar şimdiye kadar hep yaktılar. Ama biz anızı yakmadık. Ne yaptık? Sapı parçaladık. Öyle toprağın altına devirdik. Bu da organik madde olarak toprağın altına dönüşmüş oldu. Şimdi Hattat 443 saate devirdim. Şikayetimiz var mı? Yok. Hani ufak tefek tabii şeyleri çıkıyor. 2 sene olacak Ağustos'ta Hattat'ın garanti bitiyor. Şimdi kaz ayağı vuruyoruz. Bundan önce çizer vurmuştum. Şimdi kaz ayağı vuruyoruz. Bundan sonra bir kürüm vururuz. Pardon, bundan sonra ne vururuz? Bundan sonra bir kürüm vururuz ya da bundan sonra bir rotavatör çekeriz, ondan sonra kürüm vururuz. Ama tabii bundan sonraki ilk işlemimiz gübre atacağız yarın. Tarlaya bir sülfat çekeriz yani tabanında. Ekimden önce biliyorsunuz atılıyor. Kökü güçlendirmek amaçlı bitkinin köklerini. Şimdi gübre atılmazsa ne olur? Kısa bir şekilde bahsedeyim diyeceğim de bu da bayağı bir vaktimizi alır. Şöyle ben size gübrenin noksanlıklarının zararlarından ben size biraz bahsedeyim. Yani noksanlığın belirtilerinden bahsedeyim ben size biraz okulda öğrenmiş olduğum kadar. Arkadaşlar tahıl bitkilerinde şimdi azot eksikliğinden bahsedeceğim öncelikli olarak. Bir dakika. Azot eksikliği şöyle olarak ben size tabir edeyim. Kardeşleme döneminde azot eksikliğini belirgin bir şekilde görebilirsiniz. Yani atıyorum buğday ektiniz. Tarlanın bitki örtüsünden azot eksikliğini çok rahat fark edebilirsiniz. Yani böyle açık yeşil solgun bir renkte olur. Ondan sonra generatif dönem erkenden başlar. Şimdi generatif dönem dediğimiz olay tomurcuklanma dönemi, yani çiçeklenme dönemi olarak tabir edeyim ben size. Generatif dönem normal dönemden önce başlar.
Yani başaklar kısa kalır. Ondan sonra taneler noksan olur. Yani bitkiden olabildiğince verim alamazsınız. Yani beklediğiniz verimi azot eksik olursa. Ondan sonra gelelim. Daha çok da sarsılıyoruz. Adam akıllı konuşamıyorum ki. Kamera nasıl yansıyor bilmiyorum. Şimdi fosfor eksikliğinden de bahsedeyim. Hazırına gelmişken bunu da öğrenmiştim. Hatta sınav sorumuzdu. Şimdi fosfor eksikliğinde bitkiler küçük. Ondan sonra zayıf görünümlü, dik yapraklı, solgun yapraklı olarak tabir ediliyor fosfor eksikliği. Şimdi potas eksikliğinde bitkide solgun görünüm ortaya çıkıyor. Solgun bir görünüm. Ama fosfor eksikliğinde ise donmuş bir görünüm olarak sizlere belirtilerini gösteriyor. Yani buradan da artık tarlanızdaki hangi gübrenin eksik olduğunu anlayabilirsiniz. Bizim bura çok fakir. Bizim burayı iyice bir elden geçirmemiz gerekiyor. Şimdi 40 dönüm burada, 10 dönüm de orada, 50 dönümü kışlık soğanımız olacak. Umarım bereketli bir yıl olur. 10 dönüm de köyde bir soğanımız var. Onu erkenci, onu Ekim ya da Kasım ayında ektik. O ara bir şeyde ektik ya da Eylül ayında. Eylül ayının sonlarında. Şu anda tabii kış şartlarından dolayı hani havalarımız sıcak değil derken şöyle Aralığın sonu, bugün 26 Aralık, şöyle kısa koluyla traktörün içinde yanıyorum yani şu anda. Ama tabii soğukta soğan çalışmadığı için şu anda soğan çalışmıyor. Yaklaşık şu kadar bir boy yaptı. Artık o Mart'tan sonra çalışmaya devam eder. Umarım don vurmaz. Don vurursa soğan yanar biter. Bir de inşallah güzel bir tabii verim, emek karşılığı inşallah olur. Biz ektik, gerisi Allah'a bıraktık. Umarım hayırlı, bol bereketli bir sezon geçer. Burada da kaç dönüm olacak? 100'ün 40'ı çıktı. 60 dönümde patates olacak şu anda burada planlandığı üzere. İnşallah patatesten de geçen sene güzel bir para etti patates ama inşallah bu sene patlak vermez diye temenni ediyoruz tabii. Evet arkadaşlar, amcam geldi, yemeğe getirdi. Şimdi biraz da vurayım dedi, bakalım biraz da size dışarıdan göstereyim şöyle. Ama toprağımız arkadaşlar biraz çamur. Bir iki gün bekledikten sonra dediğimiz gibi hani rotavatör işlemine başlayacağız. Şu çamuru bir hani birkaç gün bir havalansın, direkt vurmanın bir anlamı yok. Çünkü toprak daha çamur.
40 dönüm yerin sonuna geldik zaten abi, bu kadar bir yer kaldı. Aslında bayağı da bir erittik yani kezekleri. Burayı sürdüğümüz zamanki halinden hiçbir eser kalmadı. Yani bunlar artık kezek bile denmez. Bunun tek bir rotavatörlük işi var. Kazanı bitirdik. Kapıya geldik. Bir de şöyle bir rotavatörümüz var. Rotavatörümüz en son çamurlu bir şekilde bırakılmış buraya. Ondan dolayı şurada şöyle boşuna bir çevireceğim. Rotavatörün temizliğini, hazırlığını yapıp 2 gün sonra soğan yeri hazırlıklarına devam.